Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle ben de hoş geldim. Şimdi biraz açılardan bahsedeceğim. Şimdi tepemdeki ışığın kusuruna bakmayın. Bu derslerde de çok soruluyor. Çok komik. Bizim biliyorsunuz Türkiye'de ustaların e, sağ olsunlar. Herhalde ışıklar içinde ders yapsın hocamız diye gitmiş tam masamı koydum. Yani aslında orta taraf şurasıyken ışığı buraya koyuyor ve doğal olarak böyle bir görüntü oluştu. Bu arada benim Jüpiter'imde, yani eğitim evimdeki e, Jüpiter'in yanında bir ışıkları temsil eden asteroid var. Gerçekten de evrende hiçbir şey boşa değil. Çok şaka gibi. O yüzden hani bu daha çok e, bu evden de benim Jüpiter boğam geçiyor. Burada gerçekten ışıklar altında ders veriyorum. O yüzden hani gözünüze yansıma falan yaparsa şimdiden özür dilerim. Ekstra açıklamak istedim. E, artık düzelttiremiyoruz da dediğim gibi onun şeyi geçti. Yani he, tekrardan bir inşaat vesaire uğraşamayacağım için geçti. Şimdi gelelim açılara. Şimdi açılarla ilgili arkadaşlar doğru bilinen yanlışlar var. Önceki üçgen açı iyidir, kare açı kötüdür, yüz ellilik açı kazadır gibi bize... Ha, bir an kayda baktım mı diye baktım. Bize hep böyle anlatıldı. Şimdi ilk üç sene de ben böyle eğitim aldım ama sonra ben transitleri çalışırken aslında daha çok öğrendim astrolojiyi, öyle söyleyeyim. Geriye yönelik transit taraması yaparken işte olaylar ne zaman olmuş, ne olmuş vesaire ya da hangi e, gezegenler başroldeymiş diye bakarken birincisi zaten Jüpiter'in her zaman başrolde. Sonuçta tanrıların tanrısı olduğu için ama e, sonra üçgen açılarda mesela kaza anlarında, vefat anlarında, hastalık anlarında ya da işte kişi uzun süre işte üçgen alıyor. Bir bakıyorum ne alaka dediğim şeyler olmuş mesela. Doğal olarak ben sonra bütün bilgileri böyle bir köşeye koyup dedim eleye eleye sağ bilgileri al sağına at. Yani çalışır bilgi, çalışmayan bilgi olarak ayırmıştım. Şimdi bugün biraz açılardan bahsedeceğim. En azından mantığını anlatayım ki size e, fayda olur. Şimdi arkadaşlar üçgen açı iyidir diye bir şey yok. Kare açı kötüdür diye de bir şey yok. Şimdi bizim üçgende akış açısı vardır. Öyle söyleyeyim. Şimdi birazdan harita üzerine de anlatacağım. Üçgende akış vardır ama üçgen hangi gezegenlerle iç içeyse ve sen o gezegenlerinden neyini kullanıyorsan, hangi yönünü kullanıyorsan üçgende biz onu akıtırız. Kare açı ise aksine benim sağlıkta, ameliyatta daha çok sevdiğim bir açıdır. Çünkü niye? Kişiyi dinç tutar, e, daha böyle içsel şeyi verdiği için gerginlik, e, daha böyle hani kişiyi dinç tutar. Kişi daha dikkatli hareket eder. Mesela kare açısı olup da çok e, dolandırılan insan denk gelmedim ama üçgen açısı olup direkt çat diye mesela imza atan insanlar var gibi. Üçgen açı her zaman her olayı iyi ya da kötü çok hızlı getirir. Ama üçgende siz iyi bir şey alabilmek için karedeki mücadeleyi iyi sergilemelisiniz, onu söyleyeyim. Doğal olarak üçgen açıda ben görürüm. Kare açıda da görürüm. Yani ben neyle mücadele ettiğimi bilirim. <clears throat> Çünkü iki tane karşı şey var, kare var. Birbirlerine zıt geliyorlar ama ben kimle zıt olduğumu biliyorum. Üçgen açıda bana ne akacak, ne akmayacak bunu da biliyorum. Ama yüz elli açı benim görmediğim bir açıdır. Gör, görünmeyen derken bu illa her an kaza olacak değil. Mesela kazalarda da üçgen açı çoktur. O kadar hızlı olur ki ve anlık siz anlamazsınız ne olur. Yani yüz elli ile üçgen açının kombinasyonu deriz. Ama mesela kare açının olduğu kazalara baktığımda kişi diyor ki pek son dakika kurtuldum diyor. İşte son dakika fark ettim diyor. Kare çünkü kafa hep dinamiktir ve kare açısı çok olan insanlar özellikle kişisel gezegenlerde yani Mars, Venüs, Merkür gibi e, gezegenlerde, ay karelerinde falan kişi hep dinamiktir. Her an böyle tehlikeye açık olduğunu bildiği için hayatının daha dikkatli hareket etme verir. Kare açıda biz sadece hırs, inat ve e, bodozlama ilerlemeyi çok önermeyiz gibi. Şimdi birazdan hani şeyde de anlatacağım ama böyle e, o yüzden hani üçgen açıda iyidir, kare açı kötüdür gibi bir şey aklınıza gelmesin. Bütün açıların iyi ya da kötü yönleri var. Dediğim gibi biz gezegenleri nasıl kullanıyorsak gezegenlerden karşıya o akıyor gibi. Şimdi haritada da anlatacağım size. Ay, böyle bir iş çekesim geldi. Evet, şimdi şurayı tekrar paylaş yapayım. Şuradan örneklerle anlatayım size. Ve açılarda arkadaşlar mutlaka birbirine bağlamanız lazım. Yani siz tek başına üçgeni iyi, haritadaki kareyi kötü alamazsınız. Mesela tam olarak şöyle, bu benim haritam bu anlamda çok iyi örnek. Ee, şimdi şunu anlatacağım size. Mesela bakın bu haritada e, şurası üçgen. Okey. Biz buna iyi dedik diyelim. Şu, ama ikizlerle balıkta kare. E burası da kötü. O zaman bu Mars iyi mi? Kötü mü? Böyle bir soru çıkıyor. Değil mi? Doğru olarak mantıken böyle olması lazım. Şimdi ben çok tembel bir tipim arkadaşlar. Gerçekten çok tembelim. Çünkü ikizler stalyumum var. Doğal olarak ben tembel olduğum için her işi en pratik haline getirmeye çalışıyorum. Normalde benim hayatımda da öyledir yani. Ben hiçbir işte saatlerce oyalanmam mesela. Çünkü her zaman kafamda en pratik halini yapıp o şekilde ilerlerim. O yüzden açıları da dedim bu tek tek olmaz. Bunda bir saçmalık var ve bunu bizim kombinlememiz lazım dediğimde ve olay örgüleriyle ve transitlerle birlikte çalıştık ki Jüpiter Plüto transitlerini izlerseniz orada nasıl açı ilerlettiğimi görürsünüz. Ee, böyle yapmıştım. Şimdi şöyle anlatayım. Diyor ki üçgen açı ben diyor akıtırım diyor. Tamam mı? Ben diyor akıtırım diyor. Neyi akıtacağım diyor senin seçiminde. Mesela şöyle örnek vereyim buraya. Diyelim ki ben Mars'ın kurban modelini kullanıyorum. Balık uyuşuyorum, hareket etmiyorum. İşte ne bileyim böyle şey yapıyorum, hep böyle ıkınıyorum falan gibi. Doğal olarak buradan Plüto'ya ne akacak? Uyuşukluk. Bu Plüto gücünü kaybedecek değil mi? E Ondan sonra gücünü kaybettikçe beni yaşamda söndürecek, hareket ettirmeyecek ve benim dış görünüşümü ne yapacak? Alabora edecek. Solgun duracağım, keyifsiz duracağım. Belki işte hareketsiz kalacağım, çok kilo alacağım. Örnek veriyorum. Ya da işte sağlığım bozulacak falan. Doğal olarak böyle. Diyor ki doğal olarak diyor sen ama Mars balığın bir konuyu diyor hayatına alıp buna adanırsan diyor ben seni o konuda da diyor aynı şekilde üçgen açı olan Plüto'ya diyor bir güç akıtırım diyor. Yani gücü eline almak. Gücü eline alırım ve doğal olarak işte ne dersiniz? Örnek veriyorum ya işte Tuana şu konuda çok iyi ya da çok kötü gibi gibi örnek veriyorum. Doğal olarak bizim üçgen açının ucunda ne varsa dışarıya da o akıyor. Şimdi bunu nasıl kombinleyeceğiz dersem şöyle bakacaksınız olaya. Şimdi burası üçgen akıyorsa çünkü üçgende akış çok daha hızlıdır. Karede sekerek gider. Bir gelir bir gelir gider bir gelir bir gelir gider falan. Şimdi diyor ki bu İpek diyor şöyle anlatayım size.
Tuvana pardon. Alışana kadar böyle arkadaşlar beni idare edin ve siz de Tuvana Tuvana diye yazın ki böyle en azından e, alışayım. Şöyle İpek diyor ikizlerle balık karesi yaşıyor diyor. İkizlerde diyor kafası çok hızlı çalışıyor diyor. Balıkta da diyor bir o kadar uyuşuyor diyor. Ama diyor bunu iyicil anlamda çalıştırırsa diyor. İkizlerde diyor bir bilgiyi adar kendine diyor bakın. Balıkta da diyor ha ikizler de bir bilgi eline alır diyor. Ben bunu tabii kendi hayatım olduğu için oradan örnek vereyim. Siz başka bir şeyle. Bu çocuk olur, evlilik olur, iş olur, her neyse. İpek diyor bilgiye adarsa diyor kendini, Merkür'ün de dis- zihinsel disiplini sağlarsa diyor, Venüs'ün de alma enerjisini güçlendirirse diyor, balıkla da diyor ben onu bir konuya adarım ve bu adadığım konu diyor işte örnek veriyorum astroloji olsun. Diyelim ki ben astrolojiye girdim. Astrolojiye girdim, ne oldu? Bir beyin fırtınası başladı değil mi? E sonra zihinsel disiplinimi sağladım. Haritamda nerede problemler var bunu anladım ve bunları düzeltmeye doğru gitmeye başlıyorum. Doğal olarak bu benim hem kendimi bir adanmışım hem de girdiğim ilmi olan bir adanmışlık gibi düşünün. Ve bu kareyi diyor artık İpek nasıl çalıştırıyor? Bir bilgiyi adıyor kendine diyor. Yani o ikizlerdeki zihninin hızlı tarafında diyor bir bilgiyi aktarıyor. Balığın adanmışlığında bir bilgiyi aktarıyor diyor. Doğal olarak ben diyor bu bilgiyi aktardığı için buradan Mars'tan Plüto'ya ne akıtıyorum? Güç akıtıyorum diyor. Olay bu. Ama diyelim ki İpek burada işte zihinsel spazm geçirsin, işte hep kötü düşünsün, negatif düşünsün, hayata karşı hep böyle irdeleyici, dedikoducu, kötü vesaire olsun örnek veriyorum. Burada doğal olarak Mars balığa ne akacak? Yön belirleyememe. Değil mi? Duygusal kaos, ondan sonra stres, e, aynı zamanda kişi yerini bulamayacak, hayatta hep uğraşacak, işte duygusal kavgalar çok yapacak, kendiyle de, her şeyle de. Her şeyde bir derin bir kavga olacak ama bu kavganın sebebinin ne olduğunu hiçbir zaman bilmeyecek. E doğal olarak burada Plüto'ya ne olur? Ya burada akışta ne gelir baktığınızda? Yaşamın içinde kişi artık zorlanır. Ve o Plüto onu sürekli baskı altına alır. Der ki bak burada bir yeteneğin var ama sen hala burada saçmalıyorsun, mızmızlık yapıyorsun. Kalk der bunu yapalım ve doğal olarak kişiyi döver ki bana böyle yaptı onu söyleyeyim. Doğal olarak bizim üçgenle kareyi bağlamamız lazım. Yani şöyle düşünün. Kareden ne e, şöyle anlatayım. Üçgenden ne akıyorsa karede onu mücadele ettirir. Ya da e, karede neyi mücadele ediyorsa üçgende başarı olarak ya da iyicil ya da kötücül anlamda o akar gibi düşünün. Peki bu açını diyelim ki bir de yüz elli açı olsun. Onu tabii şöyle örnek vereyim. Şurası üçgen açımız, burası ikizlerden gelen kare açımız olsun. Ha ben Mars aldım, balık ayı da alabilirdik örnek veriyorum. Ee, kare açı olsun. Tamam mı? Ama buraya bir de bakın M C'den yüz elli geliyor. Yani diyor ki kişi diyor burada diyor e, bir şey göremiyor diyor. Yani bu burada diyor mücadele ediyor. Burada da diyor işte akışlar çok hızlı diyor. Hayatında diyor çok işte aynen değişken karelerde arkadaşlar aynı anda çok olay olur. Aynı anda her şey durulur. Doğal olarak kişi diyor bunu göremiyor diyor. Görememesinin sebebi de diyor güneşini güçlendirmiyor, kimliğini güçlendirmiyor diyor. Demek ki benim şuradaki kareden Buradaki üçgenden bir verim alabilmem için kimliğimi net bir şekilde güncellemem lazım. Aynı zamanda da ikizler olduğu için yöneticisi de Merkür. Diyor ki Merkür zihinsel disiplini sağlayacak diyor. Merküryen konulara geçiş yapacak diyor. Merkür'ünü diyor doğru ve doğru şekilde kullanmaya başlayacak. O zaman diyor kimliği de güçlenecek diyor. Kimliği güçlenince diyor Mars balıkla artık üretmeye başlayacak. Balığın yaratıcı tarafını kullanacak diyor. Ve bu yaratıcılığı da kullandığında diyor Plüto akrebe ben diyor güç akıtacağım diyor. Anlatabildim mi? Bu açıyı bizim böyle bağlamamız lazım. Şimdi bakın üçgen açıda şey var. Ee, ne yapıyorum ben? Hangi gezegenler birbirine akıtıyor görüyorum. Özellikle üçgenin ucunda kişisel gezegen varsa oradan toparlamaya başlayın. Ee, aynı zamanda şimdi bakın şöyle de bir şey söyleyeceğim. Bu üçgenin ana yöneticisi nerede? Zaten balık Jüpiter. Kişi üçgenini iyi çalıştırırsa demek ki Jüpiter'e de rahat ulaşacak gibi düşünün burayı. Ama yol böyle işler. Yani bu, bu asla şaşmayan bilgilerdir. Bunlar hep yüzlerce haritalarda deneyimlenmiş, derslerde hepsine bakılmış, çok çok nokta çalışan bilgilerdir. Zaten otomatik ben şu bölgeyi düzenlediğimde zaten Jüpiter'ime de ulaşmış oluyorum değil mi mantıken? Aynı zamanda Boğa'nın yöneticisi de Venüs baktığınızda harita komplike bir şekilde toparlamaya başlıyor. Şimdi ben üçgende ne aktığını bilirim. Yani Plüto ile Mars arası olduğu için görebiliyorum. Aynı zamanda karede de e, kare açıda da ne var bakın birbiriyle zıt açı var. Şimdi ben kareye oturup doksan açı bilmem ne yüz yirmi öyle anlatmayacağım yani. Ben direkt mantığını anlatacağım. E, diyor ki ikizler diyor zihinde kalmak istiyor diyor. Balık da diyor hayallerde kalmak istiyor diyor. Örnek veriyorum. Ve bu ikisi diyor birbiriyle zıtlaşıyor diyor. E, ama bunun bir de olumlu yönüne bakalım, tamam mı? Balık diyor ki ben diyor vazgeçmem diyor. İkizler de ben vazgeçmem diyor. Burada bir zıtlaşma var. Örnek veriyorum. O zaman İpek bunu ne yapacak? Oturup hayatı boyunca zıtlaşması gerek, gerekmiyor değil mi? İşte örnek veriyorum ben burada diyelim ki e, gittim sanata adadım kendimi. Sanatsal bir şey uğraşıyorum. Seramik yapıyorum diyelim. Bakın Mars balıkla ne hayallerimi yapıyorum. Ama bunu neyle yapıyorum? Bakın ellerimle, zihin gücümle değil mi? Oraya oturuyorum, disiplin sağlıyorum, kafamı çalıştırıyorum, uğraşıyorum ve bunu ellerime aktarıyorum. Aynı zamanda balıktan gelen hayal dünyasından gelen şeyi zihnimde hemen arıtıp ne yapıyorum? Ellerimle bunu dışarıya aktarıyorum. Doğal olarak ben bu kareyi bir sanata adadığımda çok başarılı olurum. Ama hiçbir şeye adamadığımda mesela stres yaşarım. Yani burada biz ne Mars balığı öteleyeceğiz ne ikizleri. İkisinin ortak noktada geliştirdiği bir şeyi alıp yürüyeceğiz. Mesela benim bu astrolojiden ilerledi. Öyle söyleyeyim. Yani benim hayat böyle ilerledi. Ee, ama diğer türlü mesela kişi burayı bomboş durdu. Evde oturdu. Sürekli zihniyle hayaller çatışacak. İşte zihni bir şey isteyecek. Hayaller diyecek. E sen bunu yapmıyorsun. Zihin diyecek. E yapamıyorum falan filan. Bir sürü böyle kargaşa gibi. Bu arada çok basic anlatıyorum yani bu anlamda. Hani karede de bakın ne var? Birbiriyle bir zıtlaşma var. Ve ben bu zıtlaşmanın arasındaki kişiyim aslında. Doğal olarak hayal dünyam diyor ki balıkta kal. E, zihin dünyam diyor ki yok diyor ikizlerde kal. Ama ben ikisini aynı anda çalıştırabileceğim bir potansiyel bulursam işte o zaman Mesela şey olur. Örnek veriyorum, aslan akrep karesi olsun. Kişi e, ne yapacak? Ha bu arada kareler çalışırken diğer e, gezegenler de çalışır, şeyler de çalışır, değişkenler. Şimdi onu anlatacağım. Mesela diyelim ki e, aslan bu akrep karesi olsun diyelim ki şimdi. Mesela çocuk kitabı yazıyor ama kitabı nasıl yazıyor? Psikolojik yazıyor diyelim. İyicil anlamda çok güzel çalışır bu. Yani o kare illa kötüdür değil. Karelerde sizin bir yeteneğiniz yatar. İkisinin bir arası araya gelmesinden ortaya çıkan bir homojenik yapı vardır. Ve diyor ki kişi bu homojenik yapıyı geliştirecek diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Diyelim ki ben burada bir a, astroloji yaptım. Balıkla astrolojiye adandım. Tamam mı bakın. Ne yapıyorum? Başak'la didekliyorum. O bilgiyi alıyorum, oraya koyuyorum, değil mi? Araştırıyorum, gece bakıyorum. İşte sağlam mı, çalışır mı? İşte hangisi doğru bu bilginin falan diyorum. Ve ben bunları derken aynı zamanda da bakın yay çalışıyor. Harita deneyimliyorum. E, deneyim üzerine ilerliyorum. Daha işte farklı harita bakıyorum. Daha çok harita bakıyorum. Yayda bir genişleme hali oluyor. Ne yapıyor İpek işte? İkizlerde aldığı bilgiyi e, bilgiye balıkla adanıyor. Başak'la süzgeçten geçiriyor. Yayla da deneyimliyor. Ve günün sonunda ne oluyor? Ben bir e, tek kareyi kapatmış oluyorum aynı zamanda. Doğal olarak benim kare açılarda da her zaman bakış açım mücadele açısı. Evet ama bu iyi bir şey için de mücadele olur. Mesela iş kurmak mücadeledir. Çocuk doğurup bakmak mücadeledir. Seyahate gitmek de mücadeledir. Örnek veriyorum. Çünkü ne yapıyorsun? Valiz hazırlıyorsun. Kaç saat havalimanında bekliyorsun. Uçağa yetişmek için uğraşıyorsun. Oldu yetişemedin, yeniden bilet alıyorsun. Ya da yetiştin, indin, pasaport, kuyruk vesaire derken ne yapıyorsun? O ülkeye ulaşmak için ya da gideceğin yere ulaşmak için bir mücadele sergiliyorsun. Mesela ben gidiyorum ders anlatıyorum. Evet, baktığınızda bu ders anlatmak, dersi akıcı şekilde anlatmak, üçgen açı ama anlatan kişi için işte aynı anda zihnindeki bilgiyi, içinden geçen bilgiyi aktarıp hem chat'i kontrol edip hem konuşup hem de aynı zamanda bilgiyi anlatabilmek. Mesela ben mücadele veriyorum, değil mi? Evet, biz hepimiz dersteyiz, bir üçgen açıdayız ama karşıdakilerle ben ben onlara anlatıyorum, onlar bana soru soruyor, onlar kafası zihin, bilgiyi dönüştürmeye çalışıyor ve bakın içinde bir mücadele var. Kare açıları siz zıtlaşır diye bakmayacaksınız. Bu ikisinin zıtlaşmasından ben ortaya ne getirebilirim diye bakacaksınız. Mantığı budur. Şimdi yüz ellilik açılara gelelim. Bunu daha önce birçok ev anlatma tekniğinde de anlattım ama yine buraya da ekleyeyim ben bunu. Şimdi burada mesela diyelim ki e, Plüto Jüpiter karşıt, bakın bir yedi aksi yüz seksen derece burası. Doğal olarak birinci evin yüz ellisi neresi oluyor? otuz çıkar. yüz seksenden otuz çıkardığımda yüz elli. Buradan da çıkardığımda yüz elli. Buradan giderseniz de yüz elli oluyor. Buradan giderseniz de yüz elli derece oluyor. Öyle söyleyeyim. Orb oluyor yani. Ee, günün sonunda ise burada ben ne yapıyorum? Ha, demek ki benim birinci evimdeki gezegen ne? sekiz ve altıncı evimdeki ev birbirini görmüyor derim. Tamam mı? Doğal olarak görmüyor derim. Ama bu aynı zamanda müthiş bir yetenek açısıdır. Onu söyleyeyim. Yani yüz ellilikte biz gizli yeteneklerin olduğunu çok görürüz. Özellikle yüz ellilikte kişi transit alırken Ee, mesela çok önemli noktalarında çok önemli şeyler. Der ki ya ben daha önce hiç böyle bir şeyle işim yoktu. Şimdi bak bunu bunu yapabiliyorum. Kendi içindeki bir farklı versiyonla tanışır psikolojik anlamda, yapabildiği şeyleri daha farklı görmeye başlar. Baktığı yer değişebilir. Hiç ummadığım bir e, yere geçtim. Ne oldu anlamadım dediğiniz açılar aynı zamanda yüz elli açılarıdır. Ama direniş direnmeyeceksiniz. Yani yüz ellide direniş diye bir şey yok. Çünkü yüz elli günün sonunda bir nevi kader açısı gibi sizi alıp o noktaya getirir. Özellikle önemli gezegenleriniz arasında yüz elli varsa. Mesela Plüto, Venüs, Merkür ikizlerle yüz elli diyelim, tamam mı? İşte İpek burayı Venüs ikizleri Merkür'ü kötü çalıştırsa, negatif çalıştırsa ya da işte güneşini ortaya çıkarmasa, kimliğiyle sürekli mücadele etse, sürekli kendini yerse ya da sekizinci evde gidip işte onu dolandırsa, bunu dolandırsa birinci evdeki Plüto onu yerle bir edeceğini burada görürüz. Ama ve lakin diyor ki orası senin göremediğin bir yer var diyor. Bak o ikizlerde diyor bir eğitim anlatma ya da ne bileyim bir yetenek yatıyor diyor. Eğer sen onu diyor oraya geçiş yaparsan ben buradan diyor burayı güzel, güzelleştiririm. Ya senin görmediğin bir yer var orada diyor. Hani dümdüz gidiyorsun ama diyor bir de yandan bir git. Bak yan tarafa geçince diyor orada göreceksin zaten diyor. Doğal olarak biz değişkenliği bu yüzden isteriz. Niye? Haritada özellikle değişkenlik olduğunda kişi bütün gelen açıları ve transitleri çok hızlı yakalayabilir. Yani ne yapar? Bir olayın içinde kalmaz ve günün sonunda orada diğer yollara dener, deneyimselliği ilerlettiği için ve burada yeteneğine fark eder. Mesela doğal olarak bu yüz elli açı aynı zamanda Jüpiter varidir. Onu söyleyeyim. Çünkü yüz elli açının altta şey var. Ben bir yüz elli mesela kendimin işte diyelim ki gitar çalan tarafıyla tanıştım. Örnek veriyorum. Doğal olarak ben ne yaparım? O gitar çalan kişiyim derim. Ya da kendim işte astroloji yeteneği olan bir tarafıyla tanıştım. Şimdi mesela evlenene kadar çocuk mocuk düşünmezsin ama evlenirsin, çocuk yaparsın, çok güzel bir anne olursun. Ya dersin ki hiç böyle beklemiyordum kendimden. Ben bile şaşkınım. Mesela ne Jüpiter vari bakın büyütüyor beni. Bir farklı versiyonla tanıştırıyor ve aynı zamanda alanımı genişletir. O yüzden ben yüzeylik açıları bu anlamda çok severim. İkincisi harita bakarken de şöyle bakıyorum. Mesela diyelim ki kadın bana yedinci evden işte dedi ki hocam evlilikle ilgili problem var. Ben şu an yedinci evin içindeki gezegenle uğraşıyorum. Burası evliliğin genel karakteridir. Yani genel halinde ne oluyor? Şimdi mesela Jüpiter Boğa demiş. Bunlar toprak zenginidir. E, hayatları, durumları iyidir. Ama arkada bir kriz var. Neye bakmam gerekiyor dersem yedinci evin yüz ellisi olan on iki ve ikinci eve bakarım. E, birinci sorum şu olur. Bu kişiler mesela evliliğine e, sahip çıkıyor mu? Sahip olma bilinçleri güçlü mü? Bakın yediden ikiye gelen yüz elli ile değil mi? İkinci ev bizim sahip olma evimiz. on iki ile de şuna bakarım. Evliliğin arka tarafı nasıl? Cinsellik nasıl? Birbirlerine olan homojenik yapıları nasıl? Bu iki kişi evlenmiş ama gerçekten evlenebilmiş mi? Şimdi kağıt üzerindeki evlilikle gerçek evlilik aynı şey değil arkadaşlar. E, herkes evlenebiliyor. Herkeste nikah var ama arka tarafta homojenik olabilen, birbirlerine karışabilen, birbirlerini anlayabilen, birbirlerine sınırsız bir e, enerji açabilen iyicil anlamda kişiler daha çok gerçek evliliği yaşıyor. Ama diğer türlü burada evlidir okey ama burada kaos yatıyordur. İşte biz orada ne diyoruz mesela? Aslında evet bakın sizin birbirinizi arka taraftan fark edemediğiniz bunlar, göremediğiniz bunlar ve birbirinize sahip olma bilincinizde sıkıntı var. Doğal olarak evlilikte de bu yönden sıkıntılar var gibi yorum yapabiliriz. Ya da bana dedi ki hocam benim sekizinci evde borcum hiç bitmiyor dedi.
Diyelim ki e, bu arada sekizinci ev çok borç evi değil de neyse. Çünkü şurada e, <laughs> dediğim gibi burada burada ikinci evde eksik varsa sekizde borç yaparsın. Ama ikinci evde paran varsa sekizde yatırım yaparsınız gibi düşünün. Dedi ki işte borcum bitmiyor, ben bankalardan bir türlü yakamı kurtaramıyorum dedi. Ben hemen üçe bakarım ve birinci eve bakarım. Birincisi kişinin hayatta koy, kendini koyduğu yer ve yaşamla olan enerjisi nasıl? Kriz enerjisinde mi? Çünkü kriz enerjiniz çoksa arkadaşlar daha çok borç vesaire çok olur. Ama şimdi borç bir yatırım için olan borç vardır. Bir de gerçekten gereksiz ona gitmiş kefil olmuşsundur, buna gitmiş kefil olmuşsun, gereksiz yere paranı vermişsindir falan. O şey yapar. O biz abuk sabuk borçlardan bahsediyoruz. Bir de şuna bakarım. Parayla ilgili algısı nasıl? Borçlanma algısı nasıl? Parayla ilgili zenginlik algısı nasıl? Mesela buna bakarım. Örnek veriyorum bunları tabii. Şimdi dersler çok daha detaylı anlatıyoruz ya. O yüzden yüz ellilik açı bizim için çok çok önemli. Diyelim ki bu harita için. Bakın burada bir üçgen var. Burada bir kare var. İpek bu kare ve üçgeni de niye sürekli dönüp duruyor dersem işte ben orada esas soru benim yüz ellilik enerjimde. Ve aynı zamanda bu yüz elliliğe gelen bakın şuradan ne var? Bir yüz ellilik var. Dördüncü evden de on ikiye e, pardon bir dakika. Yeri karıştırdım. Hı. Dokuzuncu eve bir yüz elli gidiyor. Tamam mı? Doğal olarak dokuzuncu ev yöneticisi Merkür. Bu yüz ellinin de ucu Güneş vesaire. Doğal olarak bu kişi ne yapacak? Bu aradaki açı kare ve üçgen açıdaki kargaşayı, karmaşayı neyle çözecek? Kargaşa diyorum. Neyle çözecek arkadaşlar? Venüs, Güneş ve Merkürle e, yol alıp çözebilecek gibi bakarız biz burada olaylara. Doğal olarak siz üçgen açılar, aa çok iyi, karelerde kötü demeyin. Mesela ben karede doktorlar e, ameliyat, önemli bir ameliyat varsa mesela ben kare açıyı isterim. Çünkü doktor hem çok dikkatli olur, gökyüzünde kare açı isterim. Hem çok tetikte olur hem de hastanın dirayeti artar. Yani mücadele eder. Ama üçgen açıda mesela hastada kendini salabilir. Doktor da mesela el becerisi çok iyi olmayabilir o günün şartlarında diyorum. Ya da daha rahat hareket edebilir. Daha hızlı mesela aksilikler çıkabilir gibi. Ama karede aksilik de çıksa, sıkıntı da olsa iki tarafta dayanır ve o süreci bitirir. Çünkü değil mi baktığınızda bir ameliyat mesela doktorla hastanın bir partner ilişkisi. Çünkü ne yapıyor? Orada partner yani hasta dayanıyor. Doktor da ne yapıyor? Onu iyileştirmek için orada bir mücadele sergiliyor. İşte üç saat, beş saat, on saat olan ameliyatlar için söylüyorum. O yüzden ben daha çok böyle mutlak bir konuda kare açısı. Mesela evlilikte de ben kare açı isterim. Niye? Evet, üçgen açı evlilik deriz. Genel taban. İki kişi artık hayatını birleştiriyor. Birbirlerine bir akış akıtacak deriz. Ama bu akışın içinde sağlam mı mücadele edecekler? Negatif mi? İyi mi? Kötü mü? Ya da mücadele güçleri olacak mı dersem işte orada üçgen açıyı isterim. Ama pek oraya yüz elli istemem. Evlilik gibi bir kurumda. Niye? E çünkü yüz elli birbirlerini görememe hali verebiliyor da bazen. O yüzden orada derim ki yüz ellilik bir açı gelecekse mesela bak derim burayı göremeyebilirsiniz. Buraya dikkat edin gibi de uyarabiliriz kişiyi. O yüzden bizim açıları kombine bağlamamız lazım. Tek başına baktığınız bir açının hiçbir anlamı yok. Diyelim ki burada işte ben üçgene baktım. E tamam Plüto Mars, o çok iyi, güçlüsün, şöylesin, böylesin, bir sürü yorumladım, güzel. E Mars'la ikizleri nasıl yorumlayacaksınız balıkla? İşte burada tam olarak tıkanıyor bütün arkadaşlar. Şimdi ileri seviye eğitimlerini çok görüyorum ve çok da üzülüyorum. Ee, yani bu bilgiyi şu şekilde deneyimleyip vermek çok mu zor diye yeni bir ileri seviye aldım.
İki hafta önce başladı yani, e, büyük bir grup. E, o kadar çok zaman kaybetmişler ki Plüto Jüpiter transitlerini bir araya getirememişler. E, yıllarca transit eğitim almışlar, neden olduğunu anlamamışlar ve kare üçgenleri aynı böyle bakıyorlar. İşte Jüpiter hep şans getiren, iyilik getiren gezegen gibi bakıyorlar ve ciddi zaman kaybı. İlk Plüto Jüpiter transitleri dersini işledikten sonra mesela hocam ya tek tek böyle bakıp bakıp geri done gönderdiler. Paylaşacağım zaten onları da. Çok üzülüyorum çünkü ciddi zaman kaybı. Para geri gelir ama asla para, şey zaman geri gelmez. O yüzden lütfen bu konulara dikkat edin. Tek başına yorumlanan hiçbir şey bizim için bir önemi yoktur. Kombine bakarız biz her zaman olaylara. Yani ben şu Jüpiter e, Mars'ın üzerine e, mesela iyicil bir enerji akıttığımda buraya bunun yöneticisi balığı da ulaşmış ol pardon boğaya da ulaşmış olurum. Aynı zamanda Plüton'un kendi yöneticisi Mars'ı da artık daha güçlü hale getirmiş olurum. Ve ben Plüto Mars üçgeninde iyicil mesela işte bilgiye gidiyorum, eğitime gidiyorum, iyi bir enerji eğitime gittim diyelim akıtırsam ne yapıyorum? İkizlerle de eğitim için mücadele ederim. Kendimi dönüştürmek için mücadele ederim. Ya da kendi hayatımı iyileştirmek için artık bir mücadeleye girişirim gibi. Bu mantıkla tam olarak böyle işliyor arkadaşlar. O yüzden hani özellikle biz burada tek bir açı yorumlamak değil, her zaman kombine açıları yorumlamak zorundayız. Örnekler vererek anlattım ama umarım size de faydalı olur. Yani böyle bu konuda da anlatacağım. Ee, yani yine başka bir şey söyleyecek miyim diye. Ha, yüz otuz beşlik açılar var. Ee, ben şimdi yüz elli açı dururken çok yüz otuz beşlikle ilgilenmiyorum. Sekstil açı da zaten şöyle irade açısı. Yani e, bu altmışlık açı irade açısı ama benim irade sergileyebilmem için de elimde yine bir tohumun olması lazım. Yani bir konunun bir şeyin elimde geçmesi lazım. Biz üçgen açıyla e, tohumu atar, kare açıyla mücadelesini ederiz. Sekstil açıyla da iradeyi sağlarız. Yani mücadele iradeyi. Aynı zamanda bu mücadeleyi sağlarken yüz ellilikte de göremediğimiz yeri görmeye başlarız. Bütün açılar bir kombine yorumlanmalı. O yüzden tek başına diyoruz hocam benim Mars'ın dördüncü evde ne anlamı var? İşte Ay Güneş kavuşmuş ne anlamı var? Bunların aslında hiçbiri bizim için bir anlam taşımıyor. Burç yorumları çok yüzeysel kalıyor. Çünkü niye bunları benim kombine yorumlamam lazım? Yani işte örnek veriyorum Ay e, Kuzey düğüm kavuşumda bu burayı nasıl çalışırım? Jüpiter vari çalışır derim. Yani Jüpiter boğaya giderim. Daha da ileri gidersem yöneticisi Venüs'e giderim. İkizler'de aa, demek ki bu Ay ve Kuzey düğümün en alttaki nasıl çalıştığını bana ne yapıyor? Venüs ikizler veriyor. Yöneticilerine gide gide bakarım gibi. O yüzden bu harita sizin görünen yüzümüz ama haritanın içinde bu şekilde zıpladığınızda haritanın arka planını daha rahat çözebiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz diyorum. Yani bunu da anlatacağım. Bu kadar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi bunu da yükleyeceğim birazdan. Ee, bir konu daha var. Onu da çekebilirsem çekeceğim. Ondan sonra zaten evet böyle böyle işte artık yavaş yavaş çekmeyi düşünüyorum gibi. Öpüyorum sizleri çok. Kendinize çok iyi bakın.